Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemiz Minecraft sunucusu kuracağız. Synology N A S cihazımızı bir oyun sunucusu haline getireceğiz. Bu sayede evde istediğimiz bütün cihazlardan, buna PlayStation'da dahil, aynı ağda veya isterseniz modemden port açarak bütün arkadaşlarınızla beraber tek bir sunucuda oynayabileceksiniz. Bunun için I T Z G'nin Minecraft sunucusunu, Docker'ını kullanacağız. Ee, şurada artı bir özellik daha eklemek istedim. I T Z G'nin yine RCON tabanlı, yani web'ten kontrol edilebilen bir Minecraft sunucusu yaratacağız. Bunun sayesinde oyunda olmadan operatör komutlarını kullanabileceğiz. Ban ya da birini operatör yapma gibi komutları kullanabileceğiz. Haydi başlayalım. Ee, ben şurada RCON'la Minecraft sunucusunu, Minecraft'ın Java sunucusunu birleştirerek tek bir Docker Compose dosyası yaptım. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Kopyalayalım bunu ve hadi başlayalım. Container Manager'ımızı açtık. Yeni bir proje oluşturalım. Projemizin adı Minecraft olsun. Nerede? Bir dizin oluşturmamız gerekecek. Onun adına da M C diyelim. Ve o dizini seçelim. Şimdi oluşturu seçtikten sonra kodlarımızı buraya yapıştıralım. Ve sırayla kodlarımızı takip edelim. Minecraft sunucusu Java'sı yirmi beş bin beş yüz altmış beş portuyla çalışıyor. Bu portu açtık. Ee, volümleri ayarlayalım. Docker'ın altında M C diye dizin açtık. Bir de içinde data diye bir dizin açmamız gerekiyormuş. Onu da açalım. Açtık. Sözleşmeyi kabul ettik. dört gigabayt RAM ile devam edecek. RCON password'unu bir iki üç dört olarak belirledik ama siz bunu değiştirebilirsiniz. RCON portu, yani Minecraft'ın portu. Tamam, levelimiz bu. Maksimum yüz kullanıcı. dört gigabayt için çok fazla. Biz onu on yapalım. Tamamdır. Şimdi gelelim RCON'a. RCON'un web arayüzünün portu kırk üç yirmi altı. Yani N A S I P'niz iki nokta kırk üç yirmi altı ile RCON'a bağlanacağız. Burada RCON şifresini girdik. Kullanıcı adını girdik. RCON admin şifresini girdik. Burada bir RCON dizini daha oluşturacağız.
Onu da oluşturalım. Pekala. Sanırım bu kadar. Başlayalım. RCON kullanıcı adı adminmiş burada. Biz onları değiştirdik. Kurulumun bitmesini bekleyelim. O sırada biz Minecraft Launcher'ımızı açalım. Oyunda bir bağlanalım. İşlemcimiz full çalışıyor. I T Z G'nin aynı zamanda Bedrock sunucusu da var. Yine Docker yardımıyla Bedrock sunucusu da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Onu da göstereyim. Yine I T Z G Bedrock yazdığınızda örneklerin içinde şunu kullanılabilir. Benim oğlum Java'yı tercih ettiği için Java'yı kuruyorum ve kurulum tamamlanmış. Şu an her iki konteynerde çalışıyor. Large Biomes. Pekala, normal, tamamdır. Java ile giriş yapalım. Deneyelim. Evet, oyunun açılmasını bekliyoruz. Hazırlanıyor. Ufacık penceremiz açıldı. Evet, çok oyunculu. Şurada benim daha önce eklediğim var. Bunu bir silelim. Sunucu ekle. Minecraft. Sunucunun I P adresi, yani N A S cihazımızın I P adresi ve tamam. Şu an ping alıyor. Sorun yok. Ve sunucuya katıl.
Evet. Gördüğünüz gibi sunucumuz kuruldu. Ve şu an çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Devam edelim. Geri oyundan çık. Ee, operatör olalım. Bunun için Container'da Minecraft'a girdim. Günlüklere girdim. Bakın şurada benim kullanıcım var. Kullanıcın girerken şuradaki U I D'i kullanıyor. Bunları e, bir JSON dosyasına kaydetmemiz gerekiyor ki bu operatör yapalım. Eğer RCON kullanmıyorsanız, kullanmayacaksanız şu an gösterdiğim teknikle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada dataya girelim. Şurada ops JSON dosyası var. Buna çift tıkladığınızda boş olduğunu göreceksiniz. Çünkü hiç kimseyi operatör olarak belirlemedik. Pekala. Benim şurada bir dosyam var. Bu benim kullanıcım ve benim U I D'im. U I D'i nereden almıştık? Onu tekrar göstereyim. Günlüklerin içerisinde girdiğiniz zaman U I D'i buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Kullanıcı adı ve U I D burada yazar. Belirlediğiniz bu kişileri şu şekilde, bu benim oğlum, bu da ben, operatör olarak kullanılabilir. Ben bu satırları kopyalıyorum ve op JSON dizinine, şey dosyasının içerisine yapıştırıp kaydet diyeceğim. Ama önce bunu bir durdurayım. U I D'ler değişmez kolay kolay. Çünkü bir Microsoft tarafından verildiği için kullanıcı adı ve şifre. O yüzden kolay kolay değişmiyor. Kaydet dedim. Ve tekrar çalıştır dediğimde artık o iki kişi bu oyunda, bu sunucuda operatör komutlarına sahip olacaklar. Şimdi RCON'u test edelim. RCON için kullanacağımız port kırk üç yirmi altı idi. Yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir elli üç kırk üç yirmi altı. Admin ne belirlemiştik şifreyi? bir iki üç dört.
Admin bir iki üç dört. Hı? Admin bir iki üç. Admin, admin bir iki üç. Evet. RCON web arayüzümüze bağlandık. Şurada Pick up, Pikaserve'den Minecraft'ı seçiyoruz. Buradaki Minecraft şurada yazdığımız Minecraft arkadaşlar. Host'un adı Minecraft. Şurayla aynı olmalı. Değiştirmeyin. Buradan konsolu açıp istediğiniz komutları buradan çalıştırabileceksiniz. Mesajlarınızı okuyabileceksiniz. Op mor gölge. Zaten operatörmüş. Yani biraz önce şurada bu dosyanın içerisinde yazdığım kodlar yerine burada sadece bir satırlık bir işlem yazıp yaparak kendinize operatör yapabilirsiniz. Ya da ban mor gölge deyip sunucudan komple banlayabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.